Burada bir şey olmadığını biliyorum. Hemen hemen bir şey olmadığını biliyorum. Ama yine de deneyeceğim. Thanos Adal'ı özledik eski ekibi. Tamam sen özle kanka yani. Ben hiç özlemedim bazı insanları. Keşke hayatıma hiç girmeseymişler.
Buradayım ben.
Ve eski ekip bu arada <laughs> Utku geliyor ta en başından beri eski ekip. Biri diyor ki eski ekibi istiyoruz. Kısır en başından beri var diyor ki biri eski ekibi istiyoruz. Lan böyle Kagiz ta en başından beri var. Kagiz'le video çekiyoruz diyor eski ekip. Ananı sikeyim o zaman ben hani eski ekip eski ekip zaten eski ekip yani bir iki insan ayrılmış. Ee, onlar da yani abidik gubidik saçma insanlardı zamanında. Garip garip şeyler yaptığımı, yaptıkları için ben yani sevmedim. Daha fazla da beraber takılmadık yani. Neymiş ya eski ekip eski ekip sanki gerçekten sıfırdan böyle dünya patlamış bir şey olmuş. Şimdi niye küfür ettin ki? Ananın amından dolayı. Çünkü etmek istedim. İnsani ihtiyaçlar. Of. Neyse ya. Ya sanki şey gerçekten tek e, şey buymuş gibi. Eski ekipçiler beni rahatsız ediyor. Fazlasıyla rahatsız ediyor. Hani bok var da şey zaten ben genel olarak gerçekten bak Poyraz kaç kişi var eski ekipten? Ben şey yapacağım. Bir oyunu durdurayım. Aa, Poyraz var. Kageyiz var. Gar falan hala bazı yayınlara geliyor. Ondan sonracığıma çok ayıp ya. Daha da ağır etmelisin küfür. Evet bence de böylelere. O zaman arkadaşlar ya bak.
Yani yanlış saymadıysam üç kişi falan yok. Hani eski ekipten dedikleri gerçekten üç kişi falan hani yok şu anda.
Ya aynen eski ekip. Bak Oğuz arada geliyor. Oğuz'un işi var. İşe başladı. Tamam mı? Oğuz zaten ekibin genel olarak bir parçası değildi. Bir ara bir iki aylık süreçte vardı. Oğuz'u saymasak bile olur ama Oğuz'u sayıyorum hadi. Ee, ondan sonra Oğuz kaç yıllık arkadaşım? on altı veya on yedi yıllık arkadaşım. Hala da konuşuyoruz. Daha geçen e, konuştuk. Onun dışında e, Poyraz var. Kaç yıllık arkadaşım. Ondan sonra Gar var. Kageyiz var. Kısır var. Utku var. Başka kim var? Yani altı kişi var lan. Zaten bu adamlarla hala video çekiyorum.
Meriç, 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 Meriç üzülür saymadım diye.
Meriç var evet. Meriç'i unuttuk. Çok fazla kişi olunca kafam şu an gidiyor. Başka kim var Kısır ya?
Gerekli kişiler varmış işte.
Dur Hop'tan bakayım direkt. Hop rol olanlardan <laughs> sayayım sana.
Tamam. Kel var. Kel şu an spora abandığı için bayağıdır yok.
Kel.
Arkadaşlar ismini bile yazamadığınız insanı chat'e hala yazmaya çalışıyorsunuz. O yok işte. Ne kadar avel avel. <laughs> Ya ismini yazamıyorsanız yoktur yani.
Naveka yok.
Chat'imde bile olmasını istememişim ismini ki ismini tam yazdığınızda ismi otomatikman siliniyor. Adam hala böyle yazmaya çalışıyor. Ne kadar komik.
Buzdoğan var.
E, Buzdoğan'la da konuşuyorum hala. Geçen de vardı zaten. Ama bütün herkes var neredeyse ya. Noise News Club zaten kel abi. Az önce onu da saydım. Yani saçma salak şeyler.
Kel'in yancısı Naveka var. Kel gelirse Naveka da geliyor.
Gazneli kaç videoda var Slazy? Gazneli yazdın ya, kaç videoda ekip olarak beraber video çektik var ya. Yani ne kadar garip. İnsanlar ekip saydığı kişiler bile garip. Biri Yeto yazıyor. Aynen Yeto'yla bizim videomuz var zaten.
Ekip.
Eskiden güzel günlerdi, şimdi değişince eski... Ya abi ben mi değiştirdim? Yani mesela şu an neden mutsuzsun? İhmaller, ihmallerden dolayı, ekonomiden dolayı bunları ben mi bozdum abi? Ya da şu anki ekip mi bozdu yani? Sen neyine göre şey yapıyorsun ki şu an, onu anlamıyorum.
Ya her zaman arkadaşlar şöyle bir şey vardır. Her zaman nostaljik olan şey daha güzelmiş gibi gelir.
Evet ya, avel avel konuşuluyor.
Ama hani bu şey, bunu Minecraft'tan örnek vereyim. Abi eskiden Minecraft'tan ne zevk alıyorduk ya gibi bir yorum yaparsın. Ama bir beş iki sürümüne girdiğin zaman da bu ne lan, hiçbir şey yokmuş burada, nasıl oynuyormuşuz dersin.
Evet, eski sürümü bir açıyorsun.
Anladın mı?
Aynen öyle zaten.
Nostalji her zaman güzel gelir.
Örümcek Adam'ın iki bin iki oyunu var. Ne güzel oyunu diyorum. Geçen gün bir girdim dedim oynadığım oyuna sokayım yani. Gerçekten bu ne kadar çirkin bir oyunmuş. İnsanların psikolojileri neden bozuyorsun? Ama bu şey böyle tırnak içinde e, ironik. Ah be abi. Adamların büyümesinden bile ben sorumluyum ya. Ben nasıl ya? Bak, Allah'ım yayıncılara sen ekstra akıl fikir ver. Avel avel insanlar geliyor. Eski ekibi özledik diyor. Eski ekipten zaten iki üç kişi gitmiş. Onlar da zaten yani sevmemişiz. Aramız açılmış, bir şey olmuş. Gitmişler. Yani adam ne tamam okey, en çok sen haklısın. En çok eski günler sen seviyorsun falan yani. Sonra Adal küfrediyor.
Ya ins-
Ay Adal küfretmezdi. Adal her zaman küfrediyor. Sen benim eski ekipleyken de ben daha çok da küfür ediyordum bu arada. Yani yayınlarda küfrettiğimiz oluyordu. Gelmiş adam bizi tanımıyor, beni tanımıyor, tanıdığını zannediyor ve yorum yapıyor. O kadar sinir bozucu ki. Aynen abi, en çok sen tanıyorsun zaten.
Nihat Teoman ne oldu gibi bir yazı gördüm şimdi. Nihat Teoman e, babaannesinin parasını çaldığı için tutuklandı arkadaş.
Oğlum Nihat Teoman ekipte miydi? Ağzına sıçtım geri zekalısı.
<laughs> Ya sakin ol sen de.
Allah Allah ya. Nihat Teoman mod ki Nihat Teoman hala geliyor. Ben şimdi e, yayınlara gelenler tam liste mi yapayım ya?
Nihat tutuklandı.
Ben yayın mı yapacağım? Sizin e, nostaljik zamandan kim? Bu emekli oğlu, bu çocuk sahibi, bu bilmem ne yazılım şirketinde çalışıyor. Bu da böyle gitti. Bu geçen otobüs çarptı. Allah'ım ya, ben her, herkesten sorumlu muyum?
Kime çarptı otobüs?
Otobüs kimseye çarpmadı. Kimseye çarpmadı. Allah Allah ya. Saçma salak şeyler var. Yemin ediyorum vuracağım bir tane şimdi. Eski ekibi özlemişim.
Arkadaşlar.
Ekibi saydık. Bak toplayacağım ya. Yaz abi. Gara falan yaz. Şey yaz. Poyraz'a yaz. Herkese şey yap.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim ve konuyu kapatın, bir daha şu adama ekip demeyin. İnsanlar vardır. Bir insanlar vardır. Sonra bir anda insanlar yok olur. Bir daha bir kişiyle yan yana görmemeye başlarsınız.
Hayır bak.
Buradan anlayacağınız şey ne biliyor musunuz?
Bak bir dakika.
Bir şeyler yaşanmış bu insanların arkasında, arka planda. Ve bu yaşanan şeylerden dolayı bu iki insan artık görüşmüyordur.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi Kısır? Kısır son YouTube videosunu izle. Eski ekip falan e, diyenler var ya. Abi zaten yani yarımız eski ekibiz, yarısı yani yeni tanıdığım insanlar. Yeni insanlara şey mi diyeyim? Siktir git lan, sen yeni ekipten değilsin. Ağzına sıçtım. Yani böyle mi diyeyim? Arkadaşım yani. İnsanlarla tanışabiliyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim yeni insanlar tanıdığım için. Bak Meriç falan yok diyorsunuz. Meriç bana e, dakikalar önce Amazon'dan Nerf Dino Squad Raptor Slash Dart tabancası atmış bana. Diyor bak, bu da benzer şekilde ama kaliteli, kaliteli mi bilmiyorum. Bana Nerf tabancası atmış. Yok dediğiniz adam.
<laughs> Niye Nerf tabanca satıyor bu sana? <laughs> Peki.
Poyraz mesela. Adam en son sıçarken bana fotoğraf atmış. Bunu gösteremem bile. Utku bana yazmış. Oğlum bak adamlar aktif olarak şu an D M, D M'de yani. Arda Kay'la konuşmuşum. Buzdoğan'la konuşmuşum. Hepsi sonda. Diyor ki neden gelmiyor? Oğlum büyüdük yani. Türkiye'de hayatta kalabiliyor mu? Yani çalışmazsan falan. Herkesin bir işi var, bir şey var. İşe gidiyorlar. Ya, ya stres atmak için bir şekilde yani ne bileyim sistem yenileyemiyor insanlar. Sistem alamıyor falan filan. Yani böyle garip bir dönemdeyiz yani. Ben anlamadım. Bak bence açıklayıcı olmuştur. Adam bana Meriç bir de deprem atlattı böyle. E, ha, bütün arabalar falan kilitlendi. Bütün yollar kilitlendi. Adam hayatın en kötü bunalımlı gününü yaşıyordu bu haftalarca. İşte yine deprem oldu falan. Mentali bayağı gitti adamın. En son bana mentalini topladığı ilk anda Nerf tabancası atmış yani.
Doğukan köylü ölmüş galiba.
Ya
<laughs>
Eski iyiciler var ya. Şuradan böyle bir vurdum. Abi eski eski dediğiniz kafamızı da Minecraft'ı da ben böyle işin yeniden başlıyorum abi. Köylüleri yaktınız, şey yaptınız.
Arkadaşlar o, za- o zaman buradan Twitch modlarına duyurumdur.
Yok be abi şey yaparız. Yani
Eski iyi, iyi birisi eski iyi yazdığı zaman bir mesajı silin abi.
yok be yazsın bana ne, ben sadece şey yaptım.
Ne diyeyim?
Sadece anlattım. Ben ben şey bak belli bir çocuk kitle var ya.
Bir şey böyle recharge, recharge.
Be, des, deşarj oluyorum zaten, o eğlenceli de.
Ha, aynen.
Şey belli bir çocuk kitle var. Ee, yani onlar şey yapıyor. Küfredince neden küfrettiğini oluyor. Mesela bir kere e, gelip e, anneme babama küfreden Valorant'ta insanlar vardı artık. Böyle dalga geçiyorlardı falan. E, yayına gelip böyle falan yapıyorlardı. Ben de e, annem falan filan bu tarz e, değerlerle dalga geçen bir adama ne dedim? Dedim ki onun bunun evladı, küfrettim mesela. Ya Adal bence böyle yapmamalıydı. Adal böyle küfrederek e, çok garip bir şey yapmış oldu. Biz Adal'ı böyle bilmezdik. Böyle yorumlar vardı. Bir tane bir tane şey vardı böyle.
Discord'a baksana.
Garipti yani, anladın mı?
Baksana bir.
İlginç şeylerden. Bakayım şimdi.
Ya şimdi şöyle de bir şey var. Bir video kaydında kimse küfür çok fazla olmasını istemez YouTube'a atılan videoda. Hani böyle anlık tepki verdiğinde canlı yayında küfürü kesemiyorsun abi. <laughs> Nasıl keseceksin yani? Kendini mi sansürleyeceksin?
Ya üf, neyse kısır avel insanlarla şey yapmayayım. Neden küfrettiğin, neden küf ben artık yayıncı olarak neden küfrettin diyen bir adamı zaten e, ciddiye almıyorum.
Neyse harbi tamam.
Çünkü yani tamam tamam yani neden açıklıyorsun ki yani?
Ben de açıklıyorum ya bir de. Doğru diyorsun.
İnsanlar küfreder. E, en sen peygambersin abi. Peygamber sabrı var. Ben özür dilerim, senin kadar sakin kalamadım. Çok özür dilerim küfrettiğim için. Buradan ananı sikeyim falan mesela yani. Garip garip insanlar. Neyse. Aa, yeni bir dünya açacağız arkadaşlar. Yeni bir dünya e, açacağımız zaman Berkoant yeni bir seed mi bulmaya çalışacak artık, ne yapacak bilmiyorum. Bir şeyler olacak. Arkadaşlar küfretmek insanın doğasında var. Küfredebiliyorum ki ediyorum. Rahatlıyorum. Yani. Sanki sürekli olarak anasının amına şöyle girdim de buradan çıktım da senin şöyle yapayım da bir şey diyorsun. Neyse. Garip garip. Küfretmek e, dakikada otuz kalori.